Merhaba Fenerbahçe taraftarları, bugün Fenerbahçe ile ilgili transfer haberleri ama önce kanala abone olun ve Sarı Kanaryalardan en son haberlerden haberdar olmak için bildirim zilini etkinleştirin. Fenerbahçe'de transfer anlamında sürpriz gelişmeler yaşanıyor. Teknik direktör Jorge Jesus'un savunma anlamında takviye yapmak istediği öğrenirken Sarı Lacivertliler aradığı ismi Portekiz'de buldu. İşte haberin detayları. Fenerbahçe'de savunma oyuncusu arayışları sürüyor. Yerli Jiyancı birçok alternatif üzerinde duran Kanarya'nın gündemine yeni bir futbolcu daha girdi. Ousmane Diomande, Sarı Lacivertliler, Portekiz 2. Ligi ekiplerinden Mafra'da kiralık oynayan, 2026'ya kadar bonservisi Midtjylland takımında bulunan oyuncu için kısa süre içinde pazarlık masasına oturacak, sıkı pazarlık olacak. Sarı lacivertli yönetimin gündemine aldığı Ousmane Diomande güçlü fiziğiyle rakip forvetler için adeta bir korku tüneli, 1.90'lık boyu ve 86 kiloluk vücuduyla tam bir güç deposu olan 19 yaşındaki futbolcu geleceğin en önemli stoperleri arasında gösteriliyor. Sarı lacivertliler bu transfer için en doğru şartların oluşmasını bekleyecek. Fenerbahçe bu transfer için Midtjylland ile sıkı bir pazarlığa girişecek. Fenerbahçe taraftarları, sizce bu genç defans oyuncusu Fenerbahçe için iyi bir transfer olur mu? Düşüncelerinizi yorumlarda bırakın ve kanala abone olun ve bildirim zilini açın çünkü sizi her an Sarı Kanaryalarla ilgili en son haberlerle güncelleyeceğim.